Merhaba arkadaşlar, iyi günler. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bilgi Sarmal 8. denemeyle devam ediyoruz. İlk sorumuz şu şekilde. M1 gerçel sayı x kare eksi 12x artı m eşittir 0 denkleminin kökleri x1 x2. Bir eşitlik verilmiş, buna göre m kaçtır? Arkadaşlar kareköklü bir eşitlik gördüğünüz zaman her tarafın karesini almak mantıklı. Karesini alıyorum. Birincinin karesi x1 artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ve artı ikincinin karesi 3 kök 2'nin karesi 9 18. Şimdi dikkatli bakarsanız arkadaşlar şurası şu ikisi kökler toplamı. Kökler toplamı da eksi b bölü a'dan 12 artı 2 çarpı şu da kökler çarpımı arkadaşlar. Kökler çarpımı nedir? C bölü a'dan m eşittir 18. 12'den kurtuluyorum, şuraya attım. 2 kök m eşittir 6. 2'den de kurtuluyorum 3. Karekök m eşittir 3. O zaman m'miz de arkadaşlar buradan 9 çıkmış oldu. Güzel bir soru. Sayılardan birinin tek diğerinin çift olduğunu söylüyor arkadaşlar. Çok böyle karman çurman gözüküyor. O yüzden ben bunları toplamaya karar verdim. Eğer toplarsam bakın. Topladığım zaman 3a 3c artı bc artı ab. Böyle yazdığınız zaman ortak parantez alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ortak parantezinde 3 parantezi şu ikisini aldım. A artı c artı b parantezini aldım. A artı c. Şimdi aynı olanlar bunlar. Gelin bunları da parantez alalım. A artı c parantezinde 3 artı b. Çift bir şeyle tek bir sayıyı topladığım zaman ne yapar arkadaşlar? Tek yapar. Peki iki tane sayının çarpımı tekse parantezler nedir? Tektir. Buradan elde edebileceğimiz şey arkadaşlar A artı C'nin kesin tek olduğu yalnız 2. Diğerlerine neden bakmadınız derseniz arkadaşlar şimdi burada tamam B çift. Çünkü 3 ile bir şeyi toplayınca tek yapacak. Ama A mı tek, C mi çift, hangisi hangisi bilmediğimiz için uzun uzun bakmaya gerek yok. Kesinlik dediği zaman siz bulduğunuz şeyi kullanın arkadaşlar. Çünkü bu tek de çıkabilir, çift de çıkabilir. Çünkü A değişken bir şey. Evet. Yine ÖSYM tarzında güzel bir soru. Arkadaşlar diyor ki x y'den büyükse çarpıyor. X y'den küçükse arkadaşlar bölüyor. Tamam. Örneğe bakın. 8 2 arkadaşlar yukarıdaki pardon aşağıdaki daha büyük olduğu için bunları çarpıyor. Yukarıdaki büyük olunca da yukarıdakini aşağıdakine bölüyor. O zaman biz 3 tane ihtimal var. Şöyle çizeyim bir. Sayı doğrusu hayal edin bunu arkadaşlar. 2 ve 6. Şimdi bizim x'imiz nerede olabilir? X'imiz burada olursa 2'den küçük. 2'den küçükse arkadaşlar ne yapacağım? 2 bölü x olacak. Artı bu da aynı şekilde 6 bölü x eşittir 8. İşleme devam edersem 8 bölü x eşittir 8 ve x1. Gerçekten 2'den küçük bir şey arıyordum. 1 buldum. Tamam. Bu cepte. Sonra devam ediyorum arkadaşlar. Bu aralıktaysa 2 6 aralığında bu sefer alttaki daha büyük olmuş oluyor. O yüzden ben bunları ne yapıyorum? Alttaki büyükse çarpıyorum. Yani şöyle yapayım. X ile 2'yi çarptım. 2x. Yalnız 6'dan küçük olduğu için 6'yı x'e bölüyorum. Eşittir 8. Buradan sonra arkadaşlar payda eşitlersek 2x kare artı 6, x'i de şuraya attım. 8x, hepsini bu tarafa alayım geleyim. 2x kare eksi 8x eksi 8x artı 6 eşittir 0. 2 parantezinde x kare eksi 4x artı 3 eşittir 0. Çarpanlara ayırma yaparsam x eksi 3, x eksi 1. Buradan da arkadaşlar ne çıktı? Şuraya yazayım. 1 ve 3 buldum. Ancak 2 ve 6 aralığında zaten 1 olmadığı için buradaki köküm 3. Bunu da aldım. 1 var elimde, 3 var. Şimdi 6'dan büyükler için yapıyorum. 6'dan büyükse arkadaşlar ne yapmam lazım? 2x artı 6x çarptım yani onları. 8, 8x, 8, x1. Ancak ben x'in 6'dan büyük olduğunu iddia ediyordum. 1 buldum, bunu alamam. 1 ve 3 benim köklerim olmuş oldu. Tek tek baktım arkadaşlar mutlak değer soruları gibi. Yine güzel bir soru arkadaşlar. Kümeleri şöyle bir inceleyelim. A diyor ki 3'ün katı olacak ve en doğal sayı olacak diyor. Yani A kümesi 0, 3, 6 sonsuza kadar giden 3'ün katları. B kümesi 3'ün kuvvetleri olacak diyor. M diyor doğal sayı olacak diyor. O zaman 1 olabilir çünkü 3 üzeri 0 yazdım 1. 1 yazarsam 3, 2 yazarsam 9 ve bu şekilde gidecek. Bu da arkadaşlar K doğal sayı diyor. K'nın küpleri yani bu da 0, 1, 8 bu şekilde gidecek arkadaşlar. Hadi 27'yi de yazayım da lazım olacak birazdan. Şimdi dikkat. A fark B. A fark B ne demek arkadaşlar? 3'ün katı olsun ama 3'ün bir kuvveti olmasın. Şimdi şıklara gidiyorum. 3'ün katı olacak, 3'ün kuvveti olmayacak. Tamamsın. 3'ün katı ama aynı zamanda 3'ün kuvveti olduğu için bunu alamadım arkadaşlar. 3'ün katı 3'ün kuvveti değil. 3'ün katı 3'ün kuvveti değil. 3'ün katı 3'ün birinci kuvveti olduğu için bunu da alamadım. Tamam. Şimdi şuraya geldim. A kesişim C. Yani hem 3'ün katı olsun hem de bir sayının kübü olsun. 3'ün katısın ama bir şeyin kübü değilsin. 3'ün katısın, pardon 3'ün katı değilsin. 4'ün kübüsün ama 3'ün katı değilsin. Seni deliyorum. Seni alıyorum çocuğum çünkü sen 3'ün katısın ve aynı zamanda bir sayının kübüsün. O yüzden cevabım C şıkkı. Bu şekilde tek tek yazarsanız daha rahat çözersiniz diye düşünüyorum. Evet. 5. soruya şöyle bir bakalım. LED ışıklarla 1, 2, 3, 4 rakamlarının oluşturduğu yukarıdaki düzenekle ilgili şunlar biliniyor. Rakamlar yanıp sönen LED ışıklar var. Rakamlar birden başlayarak soldan sağa doğru yanıp sönüyor. 4 rakamı söndükten sonra bu işlem aynı şekilde yani 1'e dönüyor. Rakamlar birden başlayarak sayısıyla sarı, kırmızı, mavi renklerle yanmakta. Maviden sonra tekrar sarıya dönüyor. Düzenek bir rakamının sarı renkte yanmasıyla çalıştırıldığına göre 3 rakamının 4. kez kırmızı renkte yanıp söndüğü andaki rakamlar kaç defa sönmüştür? Yanıp sönmüştür. Tamam, bir tane uygulama yapalım mı önce? 1, 2, 3, 4 durdum. 1, 2, 3, 4 durdum. 1, 2, 3, 4 durdum. Nasıl gideceğim? Sarı. Öyle diyor değil mi? Sarı, kırmızı, mavi miydi? Evet. Sarı, kırmızı, mavi. Sarı, kırmızı, mavi. Sarı, kırmızı, mavi. Sarı, kırmızı, mavi. Şimdi 3 rakamının 4. kez kırmızı. 3 rakamı kırmızı yandı bir kez. Yaşasın. Kaçıncıdayız? 11.deyiz. 11'in üstüne kaç tane gideceğiz? Arkadaşlar dikkatli bakarsanız sarı, kırmızı, maviler 3'er 3'er gidiyor. 1, 2, 3, 4'ler 4'er gidiyor. Yani 3 ile 4'ün ekokunu alsam 12. Gerçekten de bakın şimdi şuraya sarı yazacağım için her 12'de bir tekrar ediyor. Yani bu kırmızıya tekrar gelmesi için 12 gelmesi lazım ikinci defa. Bir daha 12 gelmesi lazım. Üçüncü kez yandı. Bu da dördüncü kez yandı. Yani bunların toplamı 12, 24, 36, 47. 3 ve 4'ün ekokundan da yapabilirdiniz arkadaşlar.
Evet. Bu tarz sorularda ne yapmalıyız? Öncelikle arkadaşlar çarpanları ayırıp eğrileri bulabilirsiniz ama eğrileri şöyle bakınca hani bulmaya gerek var mı diye düşünüyorum. Bence yok çünkü zaten onlar parabolleri kendileri çizmiş. Sadece şunu şöyle yapıvereceğim. Y eşittir. Ne yapacaktım? Şunu karşıya attım. Eksi x kare artı 4x yaptım. Tamam, y'yi yalnız bıraktım. Bakın kollar nereye doğru? Aşağı doğru olacak bizim kollarımız. O zaman arkadaşlar şu arkadaş elendi. Bir kere kollar aşağı doğru olacak. Peki hangi bölgeye alacağımı nasıl bileceğim? Arkadaşlar herhangi bir yerden bir nokta alacaksınız, tamam mı? Mesela ne olsun? Şu noktayı alalım. Bunu nasıl eledik ya, bunun üstünden göstermek istiyorum. Aynı olan var mı? Ya şununla şundan biri olacak muhtemelen. Şunu da deneyeceğim arkadaşlar. Mesela şuradan bir nokta alsam burası 2'ye 0. Değil mi? Şurada yerine koysak arkadaşlar 2'ye 0'ı 0 eşittir 2 verdim. Ne çıkacak? Yanlış yere yazdım. Şuraya yazacağım arkadaşlar. X yerine 2, Y yerine 0 yazacağım. 0 artı 4 eksi 8 küçük eşittir 0. Gerçekten sağlıyorsa demek ki bizim parabolümüz şöyleydi. Bu iç tarafı boyanacak. Otomatikman şunlar gidiyor. Ya şu ya şu kaldı. Şimdi peki bu doğruyu nasıl yapacağız? Arkadaşlar bu doğruyu isterseniz çizeriz biz birlikte. 2y eşittir. Karşıya attım. X eksi 2 böldüm 2. Şimdi arkadaşlar x yerine 2 verirsem y'si 0 geçiyor. Y'si 0 oluyor. X yerine 0 verirsem 0 eksi 2'den y'si eksi 1 oluyor arkadaşlar. Yani eksi 1'li doğru. Tamam, soruları da öyle vermişler. Hangi noktadan geçiyor? Şimdi bir bakalım. Gerçi zaten şurayı boyadığımda şu otomatikman elendi ama biz ne için yapıyoruz şu an? Aslında bulmuşuz cevabı. Evet. Bir tane daha nokta belirleyelim. Mesela şunun neden olmadığını göstereyim size. Mesela burada ne var arkadaşlar? Eksi 1'im var. Bu eksi 1 noktasını götürüp yerinize koyduğunuzda şurada sağlamadığını göreceksiniz arkadaşlar. Otomatikman bu çıkmış olacak. Yani nokta alıp deneseniz daha hızlı olacağını düşünüyorum. Çünkü parabolü falan doğruyu kendi çizmiş oluyor zaten. Tamam. Evet. Bu da bir taktiğimiz olsun. Ne diyor bakalım. Sınavın 30 gün kalan bir öğrenci bulunduğu gün içerisinde doğru çözmesi gereken soru sayısını veren doğrusal. Doğrusal ne demek? Fx eşittir ax artı b. Sonra diyor ki x değişkeni sınava kalan gün sayısını sınava 5 gün kala, yani f5 175 fonksiyonuna göre soru çözümü başlayan 5. gün içerisinde. 5. gün neydi? 30 günü vardı arkadaşlar. Sınav 30 gün kala 5 gün ne olur? Sınavdan önceki 25. gün olur. Bu da 75'miş. Buradan sonra A'ları B'leri bulduktan sonra F20'yi bulacağız. 5 koyuyorum. 5A artı B 175, 25 koyuyorum. 25A artı B eşittir 75. Şöyle eksiyle çarpsam eksi olsa eksi olsa toplasam 20A eşittir eksi 100. Buradan da A eksi 5. A eksi 5 ise arkadaşlar şurada yerine koyuvereceğim. A eksi 5 ise dedim.
Eksi 125 karşıya attım. B 200. Yani benim fonksiyonum fx eşittir eksi 5x artı 200. Neyi soruyor? 20. gün. F20'yi bulacağım. Eksi 100 artı 200'den cevabım 100 oldu. Ya ben bu şekilde yapmak istemiyorum. Hocam bunun kısa yolu var mı derseniz ben şöyle bir taktik yapıyorum kendi çapımda. İsteyenler için burası artık ya sınavda öyle çözmezsiniz de ben yine de göstereceğim. Şurada anlatayım. Şimdi şurası arkadaşlar 5. Şurası da 25 ve adamların sordukları yerde şurası mı bize? 20'yi soruyorlar. Şu mesafe ne kadar arkadaşlar? 15 birim. Şu mesafe 5 birim. Sadeleştirsem 3 kata 1 kat. Mesafesi bu kadar. Sonrasında da bunların büyüklükleri kaçtı arkadaşlar? Şurası 175. Şurası 75 mi? Bunlara aynı mesafede 4 birim uzaklıkta bir şey bulursanız şuranın 100 olması lazım. Bakın 25 1 kat. Şurası 75 3 kat. Bu kısa yolda bu şekilde yapanlar vardır illaki. Ama denklemli çözüm en kral çözümdür arkadaşlar. Gerçel sayılar kümesinde tanımlı f fonksiyonu grafiği y ekseninde. Y eksenine göre simetrik demek f1 3 ise f eksi 1 de 3'tür. Çünkü bu bir çift fonksiyondur. G fonksiyonu grafiği orijine göre o zaman g1 1 ise g eksi 1 eksi 1'dir. Çünkü bu tek fonksiyondur arkadaşlar. Tamam. F eksi 1'leri topla diyor. F ile g'nin eksi 1'ini topladım. 3 eksi 1 daha 2. Bu cepte. Böl diyor eksi 1'leri. 3 eksi 1'e böldüm eksi 3. Bu yanlış. Çarp diyor. Yani 1'i bul diyor önce. Bunda bunu çarptım. 3. Bunda bunu çarptım. Eksi 3 eşit mi? Eşit değil gördüğünüz gibi arkadaşlar. Demek ki bu arkadaşımız yanlış oldu. Şu değerleri tek tek yerine koydum. Başka bir şey yapmadım arkadaşlar. Tamam. O şekilde yapabilirsiniz. Evet. Yine güzel bir soru. Şöyle bir inceleyelim. Şimdi f bunu sağlayan sadece bir tane x değeri vardır diyor. Dikkatli bakın arkadaşlar. F bir şey 0 çıkmış. Gx var ya orada, bir şey yazmıyorum şimdi. F fonksiyonunun 0 çıktığı yerleri bulalım. Şurada çıkıyor bakın ve şurada çıkıyor. Yani f 0 da olabilir, 12 de olabilir. O zaman şurası içerisi 0 çıkacak diye gx'in 0 ve gx'in 12 çıktığı yerleri bulacağız. Gx'in 0 çıktığı yer arkadaşlar 10. Gx'in 12 çıktığı yerde arkadaşlar gördüğünüz gibi eksi 5. Yani 10 ve eksi 5 iki farklı değer. İki farklı. Neyi soruyordu? Tek diyordu. Bunu eledim. Gofx. Şimdi şöyle azıcık kaydırdım. G'nin 4 çıktığı yerler. Gidip bakalım birlikte arkadaşlar. G fonksiyonu nerede 4 çıkıyor? G nerede 4 çıkıyor? G hangisi? Mavi olan. Mavi olan nerede çıkıyor? Şurada çıkıyor arkadaşlar. Yani 3. Şurası 3 olacakmış. Yani fx'in 3 çıktığı yerleri bulacağız şimdi de. Fx'in 3 çıktığı yerler şurada bakın şöyle çizdiğimi düşünün. Tamam. Şurada bir değer ve şurada bir değer bilmiyorum 10 ile 12 arasında. Bu da 0 ile 3 arasında bir değer ama iki farklı değerde şöyle y yatay doğrusunu çizdiğimiz zaman y3 doğrusunu iki farklı yerde kestiği için bunun da iki farklı kökü var. Bu da gitti. Cevabımız bu zaten çünkü başka şık kalmadı arkadaşlar ama yine de yapalım. Şöyle yazayım. F bir şey 6 çıkacak. Tamam. F ne zaman 6 çıkıyor? Hemen gidiyorum. Kırmızı çizgi F'ti. F sadece 6'da 6 çıkıyor. Yani G'nin tersi 1x eşittir 6 olacak. G ne zaman 6 oluyor? Gidip bakalım arkadaşlar. G ne zaman 6 oluyor? G hangisi? Mavi olan.
Mavi olan hiç 6 oluyor mu? Bu kırmızı yer. 6 olduğu yer. Ha, şurada oluyor, tamam. Eksi 3'te mi oluyor? Evet. Bulamadım bir an. Yani bir tane değer var arkadaşlar. Eksi 3 verince 6 çıkıyor. Ama bir dakika, yanlış mı yaptım? G eksi 1 6. Yok, tamam. G eksi 1 6. Yani G'nin 6 çıktığı yer demek. X eksi 3 üçgen. Şöyle yazayım. G 6 eksi 3 mü gerçekten? Ona bakayım. G 6 3 çıkıyor. Şurada bir küçük bir mantık hatası yaptım arkadaşlar. Bir daha düşüneceğim. G'nin tersi bir x eşittir 6 ne demek? G6'yı bul demek. G6'yı bulursam da G6 nedir arkadaşlar? Mavi olan. G6 3 fark etmez ya. Bir tane kökü var yani, onu göstermeye çalıştım. O esnada kelime kalabalığı yaptım ama bir tane kökü sadece bunun var. O yüzden cevabımız yalnız 3. Şunların ikişer farklı olduğunu göstermiştik zaten. Evet. 10. soru. Yine güzel bir soru arkadaşlar. ABC gerçel sayılar için diyor. Şöyle bir bakalım. Buradan ne düşünürsünüz? Mutlak değer sorularında A dersiniz ya B artı 2, A dersiniz ya eksi B eksi 2. Buradan bunu çıkarırsınız. Ya artılısı ya eksilisi. Şimdi aşağıya götürdüm. Buraya yazacağım. O zaman ne olur? Şöyle yazmak daha mantıklı herhalde. B artı 2 eksi B eşittir B artı 7. Gelin bunu çözelim. 2 çıktı bu mutlak değer 2. B artı 7, buradan da B eksi 5. Şimdi B eksi 5 olursa arkadaşlar şuraya eksi 5 koyunca eksi 3 yapıyor. Mutlak değer 3 çıkmış oluyor. Demek ki burası yanlış. Yani 2B artı 7 eşit çıkamıyor. Bir de şunu deneyeceğim arkadaşlar. Şimdi A gördüğüm yere bunu yazacağım. Eksi B eksi 2 eksi B mutlak değer içerisinde B artı 7. Burada ne olur? Eksi 2B eksi 2 eşittir B artı 7 olabilir. Ya da eksi 2B eksi 2 eşittir eksi B eksi 7 olur. Bu ikisini ayrı ayrı çözeceğim. Birincisinden B eksi 3 mü çıkıyor? 3B buraya attım. Evet. B ise eksi 3 çıkıyor. Eksi 3 koyarsam yine burada sıkıntı çıkarıyor. Eksi 3 çünkü eksi 1 çıkıyor. Mutlak değer A eksi 1 çıkamaz. Demek ki umudumuz şu denklem. Bunu bu tarafa attım B. Bunu bu tarafa attım 5. B5 için bakalım her şey sağlanıyor mu? B5 ise tamam. Şimdi A o zaman arkadaşlar ya 7 ya eksi 7'dir. Ancak şuraya 7 verirsem 7 eksi 5 arkadaşlar ne çıkıyor? 2 çıkıyor ama burası 12 çıktı. Olmadı. Demek ki A eksi 7. Eksi 7 verirsem eksi 12. Mutlak değer 12 olduğu için 5 artı 7'ye denk geliyor. Demek ki A'sını eksi 7, B'sini 5 bulmuş olduk birazcık işlemlerden sonra. Bir bilgi de bunların toplamı 0 diyor. Yazayım kenara. Eksi 7 artı 5 artı C 0 olması için C'nin de ne olması lazım arkadaşlar? 2 olması lazım. Yoksa olmaz. Her şeyi buldum, yerine koyacağım şurada. A'yı vermişler. Eksi 7 artı B5 C2 çarparsam eksi 7 artı 10 eşittir 3. Güzel bir soruydu arkadaşlar. Tek tek B'nin olasılıklarını ve A'nın olasılıklarını denedik. Bu şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım anlatabilmişimdir. Haydi 11. soruya geçelim.